Merhabalar. Bugün For projesindeyiz. Burası 44 bin metrekare arsa üzerine kurulu, 44 katlı ve 4 bloktan oluşan Bağdat Caddesi'nin ilk ve en güzel rezonansı. Size oh, tanıtacağımız daire en ön blokta. 350 metrekare alandan oluşan 30 metrekare teraslı ve 4 oda bir salon bu ev. Gelin birlikte gezelim. The climb, I invite right pain. You never hear me bitch, now nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, better see with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never ran, said no, man, I still go, go, go. Forbes projesinde açık havuz, fitness salonu, spa, hamam, bilardo salonu, basketbol sahaları gibi çeşitli sosyal aktiviteler bulunmakta. Buradan Bağdat Caddesi'ne 100 metre, sahile ise 700 metre mesafede. Seçkin komşuların bulunduğu bu projede yer almak istiyorsanız lütfen bizi arayın.